Seni görüyorum yine İstanbul. Gözlerimle kucaklar gibi uzaktan. Minare minare. Ev ev. Yol. Meydan. Geliyor boğaz içinden doğru bir iskeleden kalkan vapurun sesi. Mavi sular üstünde yine bembeyaz kız kulesi. Bir yanda serin sabahlarla beraber doğduğum kıyılar Beşiktaş'ın. Baktıkça hep sen sen yer yer 5 yaşın, 15 yaşım, ah 20 yaşım. Durmuş bir tepende okuduğum mektep, askerlik ettiğim kışladır ötesi. Bir gün bir kızını benim eden evlendirme dairesi. Benim de sayılmaz mı oralar? Elimi tutar gibi iki yanımdan, babamın yattığı küçük su, anamın toprağı Eyüp Sultan. Önümde açık kollarıyla boğaz, Köy'den aktarmalı Melisa'yı. İstanbul, İstanbul'un benim. Kadıköy'ü, Üsküdar'ı. Gün olur, köprü ortasında durur. Anarım adalarda çamların uykusunu. Gün olur, bey olduğunu özler için. Koklamak isterim tünelin kokusunu. Bulut geçer üstünden. Gemi gelir yanaşır. Bir eski türküdür kulağıma fısıldar. İçi dolu çamaşır Göğünde tanıdım ayın on dördünü bilirim baharı Her şey içinde Her şey İstanbul Yadigarı Bir daha görüyorum seni dünya gözüyle. Göğün hep üstünde, havan ciğerlerimdedir. Ey doğup yaşadığım yerde her taşını öpüp, başıma koymak istediğim şehir.